Evet arkadaşlar, abone olun. Neden? Ben abone olup olmayanları şu YouTube Studio'dan görebiliyorum. Bakın şimdi. İnternet lazım bunun için. Tamam. Tamam. Evet. Ana video yani duyuru yaparken Timur mesaj attı. Dırırırın. Evet bakın. Abone sayısındaki değişim artı 1. Görüntülenme 57 bak. Çok uzun. Son 28 günde. İzlenme süresi 54 dakika. Yani 9'a düştü aynen. Durmuş benim şeydeki arkadaşım bak. Maskeli Peç demiş ki abone olup bildirimleri açtım, senden annesini yaparsan sevinirim demiş. Tamam yapacağım. Yapacağım kardeş. Daha yeni gördüm ha. <laughs> Evet tamam. Bu kadardı. Arkadaşlar bugün ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Ben diye video çektiğim için de hiçbir fikrim yok. Ya dün bana bir çıktı 1000 kupada düşün. 1010. 1010 kupaydı evet. Ya neden reklam çoğalttınız abi ya? Aa. Heh, evet ne oynayacağımı buldum. Ayı pizza, kötü pizza. Pardon. Kötü pizza. Aman kötü pizza, iğrenç pizza. Hamur yoğrulur, fırın ısıtılır. Katıl diyelim. Bir başka haberimiz evsizlik. Revaçta sebebi ise insanların bütün varlıklarını satıp hayatlarını pizzaya adamaları. Sponsorumuz Alçak Pizzeriası'nda 30 dakika içinde teslimat garantisi yoksa gelmeyecek. Emin olabilirsiniz. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Bana bir pizza ikram edersen sana bir özel hediyeyi verebilirim. He, bilirim. Çiçek verecek bize. Aa, ilk başta hiç şeyleri düşünmüyormuş. Şimdi buraya kadar yaptık, tamam. Yarı pizza, yarı şey oldu ve seri fırınımız karşınızda.
Allah dur. Neydi? Tamam tıklamıyor, boş ver. Bunu böyle yap. Bunu da böyle yap. Aa, şimdi oldu. Dur şu ortaya da kesek. Hı. Birazcık bebe dilim oldu bebe. Bebe dilim oldu bebe, kızma. Hı, çok teşekkür ederim, bu senin için. Bugün dans alamadım, sen sular mısın? Tabii. Şuraya tıklıyoruz, suluyor. Ve çiçek buradan çıkıyor. Her gün sulama ihmal etme, sonra tekrar uğrayacağım dedi. Biz de hayır dedik, izin vermiyor dedik. Yarı sosis ve soğanlı, yarı zeytin, yarı mantarlı bir pizza istiyor. Peki yarısına sos, peynir, sosisler ve soğanlar, diğer yarısına sos, peynir. Ben bu görevleri hiç anlayamıyorum. Yapıyorum. Kızıyorlar bana. Sanki gözünü kapatıp da şey yapmışım da şunlar şunlar nereden çıktı da. Şimdi sosis. Buraya sosis. İnşallah kızmazlar. Bakalım. Yarı olmadı. Şöyle yap. Bir de şuraya da ekle. Şimdi oldu. Soğanlar. Şuraya soğan koyak. Birazcık dağınık oldu da yapacak bir şey yok. Allah. Böyle şıpacacağım. Mantarlar ve diğer yarısını. Hızlı ol, hızlı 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 hızlı. Çabuk çabuk çabuk. Ha. Bir saniye. Hadi hızlı. Şöyle yaptık, yapacak bir şey yok. Hadi hadi hadi. Kızma inşallah ne olur. Oh. Hele şükür. Bir daha. Peki yarısında sos peynir, sucuklar, zeytin ve dolma biberler. Diğer yarısında sos peynir, zeytinler, soğanlar ve dolma biberler demiş arkadaşlar. Sesim gitti. Şimdiki bak bunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ardından bunu da böyle. Şu anda mutfakta çekiyorum. Sucuk istemiş mi bir bakak. Sucuklar, zeytinler.
Ne diyor? Şimdi sos, peynir, sucuk, zeytin. Zeytin de şuraya. Zeytin, evet. Dolma biberler. Diğer yarısında yanlış oldu ya. Yapacak bir şey yok ama. Soğan koyduk mu? Soğanı şu tarafa koyak. Dağınık oldu ya. Olsun, bir şey olmaz, hallederiz. Şimdi Şşt! Behlül. Heh. Tamam, çıktı. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Burayı da şöyle kes. Tamam, hızlı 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 hızlı. Ana baba baba. Zeytin az koymuşuz. Ne de oyun günü tamamlayak. Geldi, pizzadan nefret ediyorum işte. Bir kişilik, yarısında peynir, diğer yarısında sos gördü. Ya ben bu oyunu anlayamadım. Çıkacağım, başka bir oyun oynayacağım. Kesinlikle. Bayağı bir karışık. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Zaten ileri oynuyordum. Hangi oyunu oynasam? Şu Shadow Fight 2 oynayak. Bah. Başka yere geçtim. Şimdi değil. Açılmazsa video sona erer ya da The Two Have Wars araya girer. Evet. Bunun yerine ne oynayacağız? Bunu. Acaba kartlar kısmına video mu koysam yoksa şu şeyi yapmaya mı çalışsam? You can make money by doing stunts in stunt mode. Yani para kazanmak için stunt modu aç diyor. Ses. Şimdi bir tane yazı gör çıktınız mı? İşte bir şey yok.
Siyah yapalım. Yani baştan siyah olabilir mi? Oldu zaten, olmuş, tamam olmuş. Siyah olmuş, anlatmama gerek kalmadı. Sevdiğim araç. Bir hile kodu yazalım. Araba dur. Heh. Neydi? Not forever. Sipariş bak bir de. Not forever. Cheat activate. En iyisi bak buna tıklayayım. Kaydettiydim. Tamam. Bir daha yap. Stand mode değil de şu bak. Oku ayarladım. Bayağı bir ayarlayacağım. Çok zor bir şekilde ayarlayacağım. Baba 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 baba. Eskiden 10 aboneydim 2-3 gün önce. Hatta videosunu da çekmiştim. Maalesef ki birisi çıkmış. Dırırırın.
OMG, this bad boy can fit some Uganda knuckles in it.
10 dakika olsun, kapatacağım. Ve montajı kesin uzun sürecek, eminim. %100 eminim. Şimdi kaç 3-5 saat ya da 3-5 dakika önce olur. Aha. Dinozor şey. Kamyon yok. Bir şey araç diyorlar ya, canavar kamyon. Geç de yüklenebilir. Bağlı yüklerken de megabyte falan çıkıyor. İki videoyu belki birden atabilirim. Hiçbir fikrim yok. Şöyle kartlar kısmına da onu belki koyarım ya da koymayı denerim. Oyun burada kaldı. Bunu bir düzeltmek gerek. Kaç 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 kaç. Patlayacak şimdi. Bom. Ben polis yanımdaymış. Solumda. Bakın bu da Richie'nin evi. Bu adam. Baba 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 baba. Benim evimde bu arada Lamborghini var ha. Gerçek hayatta olması imkansız yani. Onun için 10 yıl para biriktirmem gerekir. Allah! Aha Bugatti, Bugatti. Bugatti bile var oyunda yani. He, sanki helikopter videosu da vardı.
11 dakika olmuş. 10. dakikada kapatacağım demiştim. Ama neyse boş ver. Şimdik. Evet. Beni izlediğiniz dur bir dakika, bir dakika. Aa, olmadı ya. Olmadı arkadaşlar. A, B, C, Ç, D. Olmuyor, olmuyor. Şöyle ses. Ses. Ses 1, 2, deneme 3. Evet. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, abone olun. Neden? Ben abone olup olmayanları şu YouTube stüdyodan görebiliyorum. Bakın şimdi. İnternet lazım bunun için. Tamam. Tamam. Evet. Ana video yani dil yaparken Timur mesaj attı. Dırırırın. Evet bakın. Abone sayısındaki değişim artı 1. Görüntülenme 57 bak. Çok uzun. Son 28 günde. İzlenme süresi 54 dakika. Yani 9'a düştü aynen. Durmuş benim şeydeki bak. Maskeli Peç demiş ki abone olup bildirimleri açtım senin annesini yaparsan sevinirim demiş. Tamam, yapacağım. Yapacağım kardeş. Daha yeni gördüm ha. <laughs> Evet tamam. Bu kadardı.